Tam drop görelim de araba. Ulan adam arkamdan var ya. Groza'yla kulağımın dibinden şey Groza diyor.
Oğlum nasıl atıyor bunlar ya?
Ama değil hani. İçinden geçti vallahi o arkadaş. Gel lan buraya, nereye gittin? Ha, adam kaçtı lan.
Aha.
Ahmet ne durumdasın? Bende mermiler bitti kardeş.
Vallahi kardeş. Bende de her şey bitti ya.
Kardeş ben de mermiler deli ettim kendime mermisi ya.
Var ama var daha bayağı var.
Ay 29 kişi var. Hı, çalan mı?
Ne?
Hı. Bak ya. Ne geliyor.
Vallahi canımı da bastı burada ha. Bak bak nasıl saydırıyor.
Evet. Ahmet burayı loot'a boğmuşsun ha.
Sen çektin mi buradakini?
Ya.
Ya şey basamıyorum lan.
O. Samet sen mi vurdun o diğerini?
Evet ben vurdum.
Baygın manyağını ettim buraya.
Ay yanımdaymış lan adam.
Geliyorum.
O değil de alan dışı kaldık. Bu alan bizi yer. Biz niye böyle bir şey yaptık ya?
Samet yürü Samet.
Girdim alana.
Geldim sana. Adam arkanda gel Samet.
Adam nerede? Ha burada. Aa, dur kardeş. Anam. O ne lan? O nereden çıktı?
Ulan gerçek oyuncu bu.
Allah Allah. Ben canlandırıyorum kendimi. Canlandırıyorum. Bak bak karşıdan atıyor. Tamam. Hainlere bak lan. Oyun sonuna kadar yatmışlar mı bunlar?
Bilmiyorum ki Samet bu çift pompalıyla challenge mi yapıyorlar acaba? Evet Samet.
Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle bir hareket yapmış adam ama.
Yok. Lan bize challenge olur mu lan? Firavunlu adamlarız lan bize challenge. Samet dur şekil yapayım diye.
Aha dur dur yürü lan yürü. Battık. Öldük öldük. Al sana şekil.
Aa, aa Samet.
<laughs> Git alana git alana git alana git.
Aa ben gidiyorum.
Git git alana git.
Samet ben gittim Samet. Üf. Lan. Nasıl düştük biz bu oyuna Samet?
Lan. Kardeş. Fena oldu ya.
Üf.
Kardeş ben orada kiti bastım. Tam basarken sonunda bıraktı.
Ne oldu böyle?
Kiti basmayı bıraktı yani oradan. Ondan sonra gidiyoruz.
Nerede lan bu?
Abi kardeşim.
Marked a location.
Gidiyor ama.
Diyor ki ya bu şey bot bu ya.
Victory.
Abi tertemiz 8 tane ekstramış.
Abi kardeş. Evet güzel maçtı ama.